Hadi devam edelim. Vales lütfen benden bekler misin?
Üzgünüm. Baturay yaz demedi mi?
Hayır.
Ama Mervan da benim çok iyi arkadaşım.
Lan bu haritayı oynadık ya, niye açıyorsun bir daha?
Kardeşim üstünde play yazmıyordu, oynamadık, bu ne?
Dün oynadık Baturay ya.
Hangi harita?
Ben bilmiyorum.
Nasıl kopyacı bir insan oldun ya?
Neden
Hangi harita?
Amına kodum.
Ama oynayacağım, merak etmeyin.
Üstelik oynadıklarımızın üstünde play yazıyor, bunda yazmıyordu. Yalan söylüyor.
Yalancı şerefsiz.
Dün bunu oynadık oğlum, map'i bozuk.
Lan susun tamam amına koyayım.
Niye oynadığımız haritaları açıyorsun? Özellikle Baturay.
Oynamıştı.
Ben yoktum dün beyler, ben oynamadım Baturay, ben oynarım seninle.
Play yazmıyordu.
Kanka senin elektriklerin yoktu.
Be.
Lan sen oynasan ne olacak?
<laughs>
Abi beyler farklı bir boyuta girdik, görüyorsunuz değil mi?
Evet. Gökkuşağında falan gidiyoruz oğlum.
GTA 6 dünyasında yarışıyoruz. Yok ama çok dislike.
Birinciyim! İlk defa birinci oldum ulan.
Ben de olacağım.
Ağzına sıçayım. Ha tamam, hatırladım. Beyler doğru söylüyorsunuz, oynamış olabiliriz. Ama üstünde play yazmıyordu.
Lan ne oluyor?
Çok değişik kanka burası. Yukarıya çıkman gerekiyor böyle.
Kaya E'ye bas.
Scuba gibi.
Dur dur, basarsam yukarı alıyor. Böyle daha iyi.
<laughs>
Adam boğuluyor.
Çıkıyorsun.
Taktik taktik oğlum.
Hayır onu ben de biliyorum, normal olarak dedim. Bak ben de öyle.
Sen olmazsın sen.
Ben taktiği anladım.
Oha! Oha bir dakika, harbiden
beyler birinciyim.
Taktiği var orada.
Nasıl yaptınız lan?
E'ye basmadan
Çok ileridesiniz.
Kardeşim, zeki olan insanlar anlar.
Oo.
Ya yarrami.
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Bak.
Bir gene ağzı oldu.
Biri yapmasaydı olmazdı zaten.
Arkamdaki kim lan?
Sakin ol.
Enes bak, kıçımı kaldırıyorum sana.
Amına koyayım, zeplinde takıldım, ne yapacağım?
Ağzına sıçayım, ben de zeplinin altına girdim.
Yapacak bir şey yok kardeşim.
Yemin ediyorum ben de aynı şey yaptım şu anda Kaya.
Ben bukta kaldım beyler.
Ağzına sıçayım ben de.
Beyler birinci mi oluyorum yoksa?
Abi.
Amına kodumun oyunu havaya çıkmıyor.
E'ye basarsam buktan kurtuluyorsun.
Niye şimdi söylüyorsun?
Ben kaldım.
Seni geçmeyi bekledim.
Demin öldüm orada. <laughs> Şerefsiz.
Zeki Enes bu tur başarıyla tamamladı.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim ama kızmayın. Vales birinci.
Vales bir şey diyeceğim. Bana birinciliği salar mısın?
Hadi oğlum.
Evet gel.
Hadi oğlum.
Vales salıyor.
Beyler keşke Moody olsaydı. Yedinciyim amına koyayım. En azından sonuncu olmazdı.
Altıncıyım ben de Baturay, üzülme.
Ağla.
Ben seninle yarışırım.
Ben birinciliği hak etmiyorum çünkü kanımda yok.
Gel gel, yavaşlayacağım buranın
Çık hadi, çık. Ağzına sıçtım.
Adamsın lan. Bütün yarışlarda
Abi yapamadım ya. Abi yapamadım, Allah belası.
Çık. Çıktım sonunda. Beyler oradaki zeplinin altına girip bukta kaldım. Beni bekleyin.
Gel
Ben Baturay'ı bekleyelim beyler. Baturay sonuncu.
Beni bekleyin beyler.
Aynen sonuncuyum, çok kötü durumdayım. Allah'ım ne olur yardım edin.
Oğuz ne oluyor Oğuz?
Ne oluyor amına koyayım anlamadım.
U V V V 17 V V U B V Osas beyler.
Lan kaldım burada.
Sonra kodu da söylemedi demezsiniz. Kodu söylemedi demezsiniz sonra. Lütfen durun ya.
Oğuz ne oluyor Oğuz?
Allah rızası için durun.
Kodu hayatımın amına kodu. Bu nasıl map?
<laughs> O ben de aynı yerde takıldım.
Ne olur durun ya.
Oğuz ne oluyor Oğuz?
Ya yapacağım bir pis kim Oğuz'un sikim amına koyayım.
Aa.
Bu nasıl map?
Ağzına sıçayım.
Ya bak Beklerim.
Oğuz ne oluyor Oğuz?
Ne oldu?
Oğuz ne oluyor
Ne yaparsanız beklersiniz.
Niye biz sana birinciyi salıyoruz Enes?
Beklersiniz.
Lan birinci çünkü.
Kardeşim, Güzel.
Tamam sana birinciliği salarız, bekle Enes.
Ben salmam.
Eğer bukta kaldım.
Tamam.
Çünkü önümü göremiyorum.
Salarsın, amına kodum.
Gidemiyorum çünkü.
Önüne
Ben hala ikinciyim.
Gidemiyorum, Ben de gidemiyorum.
Ben gerçekten önümü göremiyorum. Bilgisayarım bozuldu ama ikinciyim. Nasıl oluyor?
Köşede sıkıştım.
Aa geri geri gideceğim.
Ben tamam gözlüklerimi çıkartmıştı.
Hayır, gidemiyorum.
Ya Muhammed.
Ağzına sıçayım ya. Ya gidemiyorum ya, gidemiyorum.
Ben nasıl dördüncüyüm
Anasını satayım gidemiyorum ya.
Hayat çok garip. Hem birinci oluyorsun hem sonuncu
Abi 5 tur açmışsın Baturay.
Ne 5 tur amına koyayım.
Oğlum Baturay'ı bekleyelim lan.
Ya beyler niye beklemiyorsunuz?
Beklesenize.
Birinci birinci.
Ağzına sıçtıklarım, bekleyin artık.
Abi ya hiç göremiyorsunuz bile amına koduklarım.
Bekleyelim oğlum.
Enes birinci diyor ya.
Baturay bir şey diyeceğim. Sen bu map'ten önce dedin ki bekleyenin götünü sikim dedin.
Hayır ben başka videoda bahsettim ondan.
Ogi götü kurtardı.
Ama şu an farklı bir boyuta geçtik.
Şu an beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok kötü durumdayım ne olur ya. Daha yeni yukarıya çıktım ya.
Ben bekliyorum kardeşim, bekle.
Baturay yarış başladı.
Bu ne? <laughs> Evet siktir git ya. İkinci tura yeni girdim beyler, ne olur bekleyin.
Baturay senin önünde ben varım.
Bekliyor musun Enes?
Kanka ne olur.
Ha Muhammed geldi.
Allah kafama düştü bir şey.
Oğlum Enes bir dakika.
Muhammed birinci bekliyor şerefsiz. Ha geçtim.
Yo bekliyorum.
Oğlum beklesenize lan.
Ben bekliyorum Enes geçti.
Tamam, kardeşim.
Ana.
Geldim Mami.
Ya kanka.
Vallahi ben de bekliyorum.
Baturay sen?
Beklemeyen
Geldim.
Oyun berbat şu
Ben bekliyorum Baturay'ı burada.
Bekliyoruz tam Baturay'ı.
anda ya.
Hadi böyle bekleyelim.
Selamünaleyküm.
Beyler ben de geliyorum bir saniye.
Daha çok yolu var beyler, takılın.
Şuradan yukarıya çıkacağım inşallah, ondan sonra geleceğim.
Selamünaleyküm Ogi.
Sen neredesin sen kanka?
Kayıyorum kayıyorum.
Ondan bahsediyorum. Çok gerideyim.
Zeplinli yerde.
Anam isin Tokyo.
Şuna bak.
Ve tekerleksiz drift yapabiliyorum.
Kaya kaya kaya.
Ben hiç birinci olmadım.
Kaya.
Kaya.
Kaya, Kaya gitme Kaya.
Hiç birinci olmadım.
Kaya senin amına koyarım Kaya. Kaya sakın bir yere gitme Kaya.
Kaya gitti Baturay.
Kaya gitme Kaya.
Ama ben seni bekleyeceğim Baturay.
Tamam burada bekliyorum Baturay. Burada bekleyeceğim.
Geldin mi Baturay, hadi gidelim.
Ya Oğuz bir adamsın, adamsın be.
Bak bir tek yanımda Oğuz var. Bir tek Oğuz beklemiş.
Lan
Şerefsizler, hiçbiriniz yoksunuz.
Lan gerizekalı, biz de bekledik.
Yalan yalan.
Neredesiniz?
Beklemediler, arkamdalar.
Görmüyorum ben sizi.
Muhammed neredesin şu an? Bak ben buradayım. Ben de bekledim.
Ah Vales adamsın be.
Ben herkes gitti, ben gitmedim bak.
Adamsın.
Ben bekledim Baturay'ı.
Herkes gitti. Ben Baturay da gitti zannettim.
Adamsın kardeşim. Ya hadi oradan.
Ya hadi oradan.
Daha
Kardeş.
Baturay gel yarış
yalan söylüyor ya şerefsiz ya.
Oradan
Bu yalan atanı sikiyorlar artık.
Enes
Kaya kaya kaya.
Beyler yukarıya çıkıyorum.
Duruyorum duruyorum gel.
<laughs> Ya çok öndesiniz, ne olur. Ne olur birinci olmak istiyorum.
Aa ne oldu ya?
Enes intihar etti.
Niye ölüyorsunuz lan? Enes niye ölüyorsun kardeşim? Niye ölüyorsun? Belki bir ümit vardır. Da ben niye bu kadar yavaş yukarı çıkıyorum ya?
Durdum durdum.
Baturay
Biri benim
Bu kadar bekledim.
Öyle çık.
Birinci olursan çok ayıp ya.
Ne moduna giriyorsun?
Olmayacak.
ATV olarak
Öldüm, nasıl öldüm?
Birinciliği Baturay'a salıyorum.
Ağzına sıçayım, ben de öldüm. Abi öldüm.
Kara moduna gir Baturay ve shift'e basarak çık. Onu demeye çalışıyorum.
Tamam eyvallah ama şimdi işime yaramıyor artık.
Ben left oldum.
Biraz geç kaldın kanka ama haberin olsun.
Evet birazcık geç kaldım.
Ben yeni gördüm.
Baturay olsun.
Ben tek yarışıyorum beyler. Aa birinci oldum.
Mervan.
Bu siktir birinci oldum.
Yalan lan, birinci benim.
İlk kez birinci olacağım.
Vales, aynı hissi ben de yaşamak istiyorum.
Ben tek başıma yarışıyorum beyler.
Hayatımda ilk defa birinci oldum ulan.
Ben de birinciyim
Kaya ya. Senin yüzünden beklemediler Kaya be.
Lan çekilsene lan.
Enes burada.
Çarptı.
Aa, Enes burada.
<laughs>
Beyler. Beyler ilk 3 bitirebilirim galiba.
Oynamıyorum.
Ben birinci oldum.
Dördüncü oldum.
Bekledim o kadar.
Baturay bekleyeyim mi kardeşim?
Sen neredesin? Kaçıncısın sen?
Üçüncüyüm, bekleyeyim mi?
Devirde bekleyeni sikerler.
Hayır bekleme bekleme.
<laughs> Allah belası.
Bekliyorum lan.
Ya çıkamıyorum, bukta kaldım.
Ben Baturay yapmam.
Ben bitirdim.
Hah. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım.
Baturay gel, bekliyorum.
Lan ne oluyor?
Koş.
Abi haritanın üstüne ışınlandım. Haritanın üstüne ışınlandım. Anasını sikeyim benim.
Baturay.
Aa! Ciddi olamazsın.
Oha!
En başta başlattı.
Ne?
Oğlum gaza bassana, ne yapıyorsun?
Niye gaza basmadın orada?
Yere spam
Ne yapayım 9 saniyede? 9 saniyede ne yapayım ben?
Yapardın.
Yapamazdı kanka.
Haritanın tepesine ışınladı ya. Güneş doğarken ardından tepelerin anasını sikeyim.
Love. Love.